Dersimiz Matematik Video kanalından hepinize iyi günler dileriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere cebirsel ifadeler ve özdeşlik iki konusunu gözden geçirerek başlayacağız. Nedir bu? Toplama ve çıkartma işlemlerini bu konumuzda anlatmaya gö- gayret göstereceğiz arkadaşlar sizler için. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi nasıl yapılır? Çıkartma işlemi nasıl yapılır? Şöyle bir tekrarını yapmış olacağız. Evet, cebirsel ifadelerde toplama ve çıkartma işlemi yapılırken arkadaşlar benzer terimler arasında işlem uyguluyoruz. Benzer terim neydi arkadaşlar? Her iki terimde de x veya y veya xy veya x kare, y kare gibi terimler bulunuyorsa biz bunlara benzer terim diyorduk. Benzer terimlerin katsayılarını toplayıp çıkartıyoruz arkadaşlar. Ancak benzer olmayan terimlerde ise bu gibi işlemler yapamıyoruz. Toplama ve çıkartma işlemini gerçekleştiremiyoruz arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var. İsterseniz ona bakalım hep birlikte. Evet. iki x artı üç y artı dört x eksi y işleminde görüyoruz bir cebirsel ifade var karşımızda. Ve bu işlemi şöyle düzenlemek istiyoruz. Düzenlemek derken benzer olanları yan yana getirmek istiyoruz arkadaşlar. Bunu gerçekleştirmek içinse iki x ile gördüğümüz üzere şurada iki x'imiz vardı ve dört y'miz var arkadaşlar burada. Bunları benzer olarak nitelendiriyoruz ve yan yana alıyoruz. Biraz düzenleme yaparaktan iki x ve dört x'i yan yana alıyoruz. Sonrasında üç y ve eksi y'miz var arkadaşlar farkındaysak. Yine bunları da yan yana alıyoruz düzenleyerek üç y ve eksi y'mizi yan yana getirdik. iki x ile dört x'i aslında bir sebze meyve algoritması uygulayarak iki x için iki elma diyoruz arkadaşlar. dört x içinse dört elma diyebiliriz mesela. Yine iki x iki elmaydı. dört elma daha toplamında altı elma eder ve buraya not almışız arkadaşlar. üç y için varsayalım ki bizim cebimizde üç tane para olsun arkadaşlar, fark etmez. Bir tane de bir arkadaşımıza borcumuz olduğunu söylüyor eksi y. Öyleyse cebimizden bir tanesini çıkartıp arkadaşımıza verdiğimizde, borcumuzu ödediğimizde geriye iki tane paramız kalacaktır. Bunu da buraya not almış olduk arkadaşlar. Ve gelelim bizim örneklerimize. Arkadaşlar dört x artı yedi x. Her ikisinde benzer terim var mı? Öncelikle onları kontrol ediyoruz. X ve x. Evet var. Öyleyse dört x ile yedi x'i toplayabiliriz. dört artı yedi. Katsayılarına bakıyorum. dört ve yedi. Topluyorum. on bir.
Ve benzer olan terimi yanıma, yanına yazıyorum. altı x kare eksi beş x artı dört x kare artı x. Benzer olan terimleri öncelikle işaretleyeyim. X kare var arkadaşlar burada. Şöyle hemen bakıyorum, burada da x kare var. Bunlarla ilgili bir işlem yapalım. altı x kare artı dört x kare. Katsayıları altı ve artı dört. İkisini topladığımda on edecektir. on x kare. Eksi beş x görüyoruz. X var burada. Burada da x var. Ve artı x. Eksi beş x artı x. Eksi beş artı bir. E, öyle olduktan sonra arkadaşlar eksi beş, beş lira borcumuz var. Artı bir, bir liramız var. Borcumuzu ödemek için gittiğimizde birini verdiğimizde tekrar dört lira borcumuz olacak. Borç eksiydi arkadaşlar ve dört lira olduğuna göre buraya dörtü yazıyorum. X'i de yanına not alıyorum arkadaşlar. Eksi dört x olmuş oldu. beş a artı dört eksi on a eksi iki. Gördüğüm üzere benzer olmasını beklediğim terimlerim a ve a'nın olduğu yine iki tane terimim var. Bu terimleri birleştiriyorum arkadaşlar. Artı beş eksi on. Yine aynı algoritmayı kullanırsak beş liramız var. Eksi on lira borcumuz var yani. beşini ödersek beş lira borcumuz hala kalır. Borç eksiydi. Ve beş lira borcumuz olduğu için beşi yazdım. Yanına da a'yı iliştiriyorum. Artı dört eksi iki. Burada da tam sayılarla ilgili bir kısım var. İki tane terimimiz var. Bunları birleştiriyorum. Artı dört eksi iki. dört liram var. iki lira borcum var. Borcumu ödersem iki lira bana kalır. Bende olması artıdır. iki lira artı iki olarak not alınmıştır. Evet, yedi m artı üç n eksi altı m artı dört n. Bakıyorum benzer olmasını istediğim terimler, beklediğim terimler m, m'ler kendi arasında, n'ler de yine kendi arasında arkadaşlar. Öyleyse artı yedi m eksi altı m. yedi m'den altı m'yi çıkartmak demek aslında. Çıkarttığımda bir tane m kalacaktır. biri yazmam önüne gerek yok. O yüzden sadece m yazabilirim. Artı üç n artı dört n. İkisini topladığımda artı yedi n ediyor zaten. Herhangi bir kafa karışıklığı oluşturmayacaktır. Evet. Devamındaysa eksi x kare eksi iki x y eksi üç x kare artı dört x y. Burada yapmamız gereken işlemlere baktığımızda yine benzer terimleri inceleyelim öncelikle. X kareler var arkadaşlar gördüğünüz üzere ve x y'ler var. Öncelikle x karelere baktığımızda eksi x kare, yani bir tane x karemiz var eksi. Ve diğer tarafta bu sefer şunu yapalım. Eksi bir ve eksi üç. Diğeri x kare olana bunu yazıyorum. Sonrasında Diğer kısım için şöyle artı yazalım. Parantez açalım. Yine eksi ikiyi alıyorum. Ve artı dördü alıyorum. Diğer benzer terimler x ve y idi. X'i birlikte x ve y. Bunu da buraya yazdım. Evet, biraz daha düzenlemiş olduk. Şimdi eksi bir, eksi üç. Her ikisi de borç oldukları için eksi bir, bir lira borcum var. Eksi üç, üç lira borcum var. Toplamda dört lira borcum olur. Borç olduğu için eksi dört x kare olmuş oldu. Parantezi ortadan kaldırabilirim. Diğer taraftansa şöyle eksi iki artı dört. iki lira borcum var. dört lira bende var. iki lirayı ödersem iki lira bende hala kalır ve kalması demek artı demekti. Yani buranın sonucu artı iki olacaktır. Önünde de bir artı vardı arkadaşlar. Biz bunu artı ile birleştirmiştik. Ki artı ile birleşir zaten. Artı artı sonuç artı olacaktır. Artı iki xy. Bunu da buraya yazmış olduk. Evet, burada bir parantezli olarak iki tane ayrı grup verilmiş. Önünde artı işareti var. Artı işareti arkadaşlar bizim diğer işleme girdiği terimlerin işaretini değiştirmez, etkilemez. O yüzden biz az önce de artı ile birleştirmiştik. Burada da aynı şey geçerli. Burada da işaret değişmeyecektir. Yani bir sonraki terimle işleme girecektir aslında. Yani bir sonraki terimle derken her ikisiyle birlikte işleme girecektir. O parantezi içindeki her bir terimle ayrı ayrı işleme girer. Ancak artı olduğu için işaretleri değişmez. Ve bunun önünde diğer parantezin önünde herhangi bir işaret olmadığı için onu direkt yazabilirim. üç x eksi dört y artı dört x artı dört y. Buradaki işaret, aradaki işaret eksi olsaydı ikinci te-, parantezli terimleri tamamını etkilerdi ve eksi işareti bütün terimlerin işaretini değiştirirdi arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde bunu inceleyeceğiz zaten. O yüzden şimdilik sadece benzer terimlerle ilgili işlemimize bakalım. X var, X var, benzer olan hemen üç artı dört yedi yapıyor. X. Eksi dört y artı dört y. Bir yandan dört liram var, bir yandan da eksi dört. Yani dört lira borcum var. Borcumu ödersem bende para kalmaz. Kalmaz demek sıfır. Yani elimizde veya borcumuzun olmaması sıfırı ifade eder ki buraya sıfır yazmanın da bir anlamı yok. O yüzden sadece yedi x yazmak yeterli olacaktır.
Ve bir sonraki örneğimizde altı x eksi beş eksi üç x eksi iki. Gördüğümüz üzere parantezin önünde bir eksi işareti var. Bu işaret her ikisini birden, parantezin içerisindeki her iki terimi birden etkilediğinden dolayı ve eksi işareti diğer terimlerin işaretlerini değiştirdiğinden dolayı biz burada işaretlerini değiştirerek yazacağız arkadaşlar. Daha önceki konularımızda eksi ve eksinin gülen surat olduğunu, sonucu artı yaptığını, artı ve artının gülen surat olduğunu, sonucu artı yaptığını, eksi ve artının göz kırptığını, bize farkındalık yarattığını ve sonucun eksi olduğunu, artı ve eksinin yine göz kırptığını ve farkındalık oluşturduğunu, yine sonucun eksi olduğunu söylemiştik arkadaşlar gülen surat yöntemimizde. Burada da yine aynı şekilde eksi diğer terimlerle işleme girdiğinde işaretleri değiştiriyor. altı x ve eksi beşin önünde herhangi bir işaret olmadığı için işaretleri değişmiyor. altı x eksi beş olarak yazıyorum. Eksi üç x'in önünde gizli bir artı var diyoruz her zaman. Yazılmayan kısım artıdır diyoruz ve buradaki artı ile eksinin işleme girmesini eksi üç x olarak sonuçlandırıyoruz. Artı ve eksinin işleme girmesini eksi olarak sonuçlandırdık. Eksi üç x yazdık. Eksi eksi iki. Burada da eksi ve eksinin sonucu artı olacağından dolayı artı iki yazıyorum. Ve işlemi artık parantezsiz bir konuma getirdiğim için benzer terimleri burada bularak işlemi devam ettiriyorum. X ve x bizim benzer terimlerimiz ilk etapta. altı x eksi üç x. Katsayıları altı ve eksi üç. Birbirinden toplayıp çıkartma işlemi gerçekleştirdiğimizde altı eksi üç olacağından dolayı altıdan üçü çıkartırsak üç kalır ve x yanına iliştiriyor. Eksi beş artı iki. Burada tam sayılı kısmımız da bunlar. Eksi beş, beş lira borcum var. Artı iki, iki lira bende var. Borcumu ödemek için çabaladığımda iki liramı veririm. Hala üç lira borcum olur ve borç eksidir. üç yanına gelmiş. Evet arkadaşlar. Bu testimizde hazırladığımız son sorumuza geldik. Yine iki tane parantez olarak işlem verilmiş ve parantezin önünde bir tanesinin eksi var. Bu eksi dediğimiz gibi bütün parantezin içerisindekileri etkileyecek bir işaretlerini değiştirecek. Oysa diğerinin önünde herhangi bir işaret olmadığı için onu açık açık yazabiliriz demiştik. Şöyle biraz aşağıdan yazalım. X kare eksi beş x artı altı. Bu ilk parantezdi ve önünde herhangi bir işaret yoktu. Bunu normal bir şekilde yazdık. Eksi eksi artı iki x kare. Eksi eksi artı beş x. Yukarıdan bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle onları bir yere not alırsak bunları kontrol edebiliriz. Eksi artı eksi olacaktır arkadaşlar. Eksi iki.
Aynı işaretler artı, farklı işaretler eksi. Bir başka deyişle bunu da söyleyebiliriz. Evet, şöyle benzer terimlere bakalım. X karemiz var. Hemen x karemiz var. Öyleyse bunları bir tane x kare, iki tane x kare. Önünde hiçbir şey yazmıyorsa bir. Evet, bir tane x kare, iki tane x kare daha. üç tane x kare yaptı. Ve başka x kare olmadığı için bunları yazdık. X, başka x var mı? Şurada var. Eksi beş x artı beş x. E, az önce söylemiştik. Yine aynı şekilde bir yanda eksi beş, bir yanda artı beş. Borcumuzu ödemeye gittiğimizde ne olacaktır? Elimizde olanlarla borcumuz olanlar eşit olduğundan dolayı borcumuzu kapatacağız. Elimizde bir şey kalmayacak. Borcumuz kalmayacak. O yüzden sıfır ve bunu yazmaya gerek yok. Artı altı eksi iki. Artı altı bizde altı lira var. iki lira da borcumuz var. iki lirayı ödersek hala bizde dört lira para kalır ve artı dört olarak bizde kalması demek artıdır. Ve bizde kaldığı için dediğimiz gibi artı yazdık. dördü de iliştirdik. üç x kare artı dört olarak sonuçlandırdık işlemimizi. Evet arkadaşlar, burada cebirsel ifadelerde toplama ve çıkartma işlemini anlatarak tekrar etmiş olduk. Aslında daha önceden de görmüştük belki bunları. Onları hafıza, hafızamızda geri getirmeye çalıştık. İlerleyen derslerimizde çarpma işlemiyle, bölme işlemiyle devam edeceğiz. Sizlere kolay gelsin, başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.